Arkadaşlar Xiaomi 14T Pro'ya yeni bir yazılım güncellemesi daha geldi. Şöyle sizlere göstereyim. Şöyle bir hafta önce falan hyperos 2.202 gelmişti. Şu anda da yeni bir güncelleme daha geldi. Bakalım ne olacak. Şöyle 6.4 GB'mış. Al 2.0.214 geldi ve Android 16'ya yükselteceğiz bunu zannedersem. Şunu da sizlere aktarmak istiyorum. Kesinlikle ve kesinlikle yedekleme almadan güncellemenizi tavsiye etmiyorum. Bakın, içindeki rehberinizi, videolarınızı, resimlerinizi mutlaka yedekleyin. Bir de yurt dışı telefonsa eğer e-mail attırdıysanız eğer Android 16'da e-mail'i gidebilir ve yeni sürümde e-mail atılamayabilir, tekrar geri döndürülebilirsiniz. Bunu da sizlere uyarısını yapayım. Güncellemeyi indir diyorum. Bakalım kaç dakikada indirecek. Evde 50 megabit internet var ama 40-45 megabit boyutunda bağlantı hızı var. Ben bu videoyu ara ara durduracağım. Onu da sizlere söylemiş olayım. Şu anda bir de içindeki yazılımı sizlere göstereyim. Şöyle Android sürümü 15 gördüğünüz gibi. Şurada yazıyor. Android 15. %2'den gidiyor. Çok yavaş ya internet. Modem ısınıyor bir de. Modemi fişte takılı bıraktım. Bir de şarjınız en az %50 seviyelerinde olsun arkadaşlar. %46'dan devam ediyoruz. Ben de bir yandan bilgisayarıma bağladığım telefonu yedek alıyorum. Bazı resim ve videolarımı. %50'ye 5-10 dakika içinde geldik. %71'den devam ediyoruz. Epey sürdü indirmesi. Hani internetinizin bir de hızına bağlı bu iş arkadaşlar. Bilginiz olsun. İlk başta bu yazılımı Avrupa bölgesine dağıtıyorlar. Bunu da sizlere söylemiş olalım. Bölgemizde telefonumuzun Türkiye. Bu da aklınızda olsun.
Evet, son dakikalar. Evet, bitiyor, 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 bitiyor. Ve %100 sonunda oldu. Kaç dakikada indi hesaplamadım ama 10 dakikayı geçmiştir arkadaşlar. 6 GB için. Şimdi bunun çıkartması var. Çıkartma işi hızlı sürüyor.
Bekliyoruz. Haydi daha ya. Arkadaşlar bu çıkartma işlemi de bir uzun sürdü ya. Bu neymiş böyle ya, acayip yavaş ya. Of of, bekle bekle bekle. İşimiz gücümüz bekle, işe giderken bekle, işte bekle, gelirken bekle, yolda bekle, otobüste bekle, metroda bekle, bıktım valla bıktım ya. Evet, son 1-2 dakika. Arkadaşlar bu güncelleştirme gerçekten çok uzun sürdü. 6.4 GB inecek ve bu dosyayı bir de açacak telefon. Bir de bunun kurulum aşaması, yeniden başlatma aşaması var. Bu da epey bir süre alacak gibi duruyor. Evet.
Bir saatten fazla süren bir yazılım. Evet, yeniden başlayalım bakalım ne olacak.